Aşağıdaki grafiklerde bir kentte yetiştirilen meyvelerin aylık üretim miktarları ve ağaç dikili arazilerin dağılımı gösterilmiştir. Evet, gösterilmiş burada. Üretim miktarı, arazi dağılımı. Tabloda ise meyvelerin kilogram satış fiyatları verilmiştir diyor bize. Evet. Bu meyve ağaçları eşit alanlı arazilere dikildiğinde hangi meyve en çok gelir getirir diyor bize. Şimdi baktığımızda şöyle düşünelim burada. İncir 180 derecelik değil mi? 180 dereceliğe karşılık ne kadar? 600 değil mi? 180 dereceye karşılık 600. Daha sonra kiraz ne peki? Kiraz 90 dereceye karşılık ne kadar? 500 üretim miktarı. Daha sonra kaç kalıyor buraya? 60 kalıyor üzüm değil mi? Üzüm 60 dereceye karşılık ne kadar? 800 değil mi? Diğeri de 30 dereceye karşılık çilek 200. Şimdi bunlar eşit alanlı arazide olsa incir ne olacak? İncir 6'da 1'i kadar değil mi? Olacak 100. Bunu da 30 derecede düşünelim. 3'te 1'i yaklaşık 166 gibi düşünebiliriz. Bu yarısı kadar olacak 400. Bu zaten 200'de. Peki çarptığımızda ne olur burada? İncir 100 olduğu için 1000 değil mi? Bu 166 dedik. Yaklaşık bu 600'lerde bir şey. Çilek 6 TL, o 200'dü. Ne yapıyor? 1200. 1200 yapıyor. Doğru değil mi burada baktığımızda? Evet, üzüme ne demiştik? Üzüm arkadaşlar üzüm 400'dü değil mi? Şuna dikkat edelim. Üzümü 400 olduğu için 1600 yapıyor burası değil mi? 1600 yapıyor. Çilek hangisiydi? Çilek 30 dereceye karşılık gelen 200'den 1200. Kiraz bu değil mi? Kiraz buydu. 7 ile 150'yi çarpsak 1050. Arkadaşlar bu 1100'lerde bir şey yapıyor yaklaşık değeri olarak. En çok geliri hangisi getiriyor? Üzüm getiriyor değil mi? Hepsini 30 derece yani eşit alana denk getirdiğimizde en çok gelir getiren meyve üzüm oldu. Doğru yanıtımız B seçeneğidir.